Ey Takiyettin! Halbuki ben de sende herhangi bir takva eseri ne de herhangi bir dini göremiyorum. Sen Allahu Teala'ya dil uzatmakla itham ediliyorsun. Madem ki sen onun sıfatlarından ilmin olmadan konuştun ve Kur'an-ı Kerim'i heva ve hevesine göre tefsir ettin. Şimdi bunların hepsine cevap ver ey fakih.
Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salat ve selam da insanların en hayırlısı Hz. Muhammed'e ve onun ashabının tamamına olsun.
Cevap ver, hutbe okuma.
Kadı da kim oluyor?
Tanımıyor musun? Ben Zeynettin İbni Maluf'um.
Bana nasıl hüküm veriyorsun? Sana cevap vermeyeceğim.
O zaman seni hapisle cezalandırıyorum.
Hadi gel Baybars.
Allah'ım fakirlikten ve küfürden sana sığınırım. Allah'ım beni kabir azabından koru. Allah'ım beni kabir azabından koru. Allah'ım bizi Peygamberimizin sancağı altında kıl. Allah'ım dualarımızı kabul et. Biz Allah'a hamdolsun en büyük cihattayız kardeşim. Hapis Allah'ın üzerimizdeki nimetlerindendir.
Nedir bu zulüm? Nedir bu zulüm?
Biz Allah'a hamdolsun en büyük cihattayız kardeşim. Hapis Allah'ın üzerimizdeki nimetlerindendir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler.
Bu hapis değildir. Belki azabın ta kendisidir. Ne kadar zaman oldu. Abdest suyunu isteyeli o kadar zaman oldu ki.
Bizden suyu yasaklıyorlar ki cennetteki nehirlerden abdest alalım.
Ne zamana kadar bu hapiste kalacağımızı hiç kimse bilmiyor.
Yalnız Allah biliyor.
Neden işi bu kadar kolaya alıyorsun?
Abdurrahman, kolaylaştır kendine. Benden ve senden daha büyük olan Allah'ın Nebisi Yusuf hapse atıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi de Kureyşliler muhasaraya aldılar ve hapse zorladılar. Kardeşim, sen daha küçüksün ve şimdiye kadar zorluklarla çevrili olmayan bir hayatın manasının olmadığını anlamış değilsin. Onlar Allah'ın enbiyaları oldukları halde başlarına gelenleri hatırla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, sahabesinin ve tabiinlerin başına geleni hatırla. Unutma bunları. Sa'd İbni Cübeyr ve başına geleni unuttun mu? İmam Şafii ve Ahmet'i?
Emir Silar, kapıyı aç.
İbn Teymiyye. Moğollar Savaşı'nda çok cesur ve yiğit bir süvariydin. Müslümanların birliğini sağlayıp onlarla savaştın. İşte tüm bunlar beni İbn Mahluf'un hükmünden vazgeçmesini ikna etmeye yetti. Onlardan özür dilemen şartıyla bütün şeyhler toplu olarak senin serbest bırakılmanı uygun buldular. Şeyh el-Mahluf'tan da bir grup insanın önünde özür dileyeceksin.
Peki özür dilemek için hata işledim mi?
Ama bunu şart koşmuşlar.
Bu şeyhler sadece benim zelil olmamı istiyorlar. İbn Mahluf'un benim Takiyettin olmadığım ithamını duymadın mı? Peki sebep neydi?
Ahmet, bak Ramazan bayramı yaklaştı. Senin kendi evinde, ihtiyar annenin yanında olmanı istiyorum. Eğer bana muvafık olursan, onların bir daha sana muhalefet yapmayacaklarını garantilerim.
Hapis benim için davet ettiğinden daha sevimlidir.
Yeter yaptığın inat ey İbn Teymiyye.
İnat değil, belki o haktır.
Özür dileyeceksin.
O özür dilesin. O bana zulmetti ve küfür üzerinde olduğumu iddia etti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir adam kardeşine kafir dediği zaman onlardan birisi ona dönüyor. Eğer dediği gibi ise yoksa kendisine döner. Dediğini duymamış mı? Ve ben Allah'a imanıma güvendiğim için onun ona döndüğünden şüphem yoktur.
Sen de biliyorsun ki İbn Mahluf hiçbir zaman senden özür dilemeyecektir.
Ve ben de hiçbir zaman ondan özür dilemeyeceğim.
Ahmet, ben sadece senin menfaatini istiyorum.
Onunla sen konuş. Ve de ki artık En-Nasır Kalo'nun hiçbir kuvvet ve gücü kalmadı. Memleketin bu duruma düşmesinin tek nedeni de Baybars el-Caşengiz'dir. Ve Baybars seni sevmiyor ama bense içimde sana meyil eden bir şey var. Ahmet, ey Takiyettin, sana söylediklerimi iyi düşün.
Özür dilemeyeceğim.
Senin bu inadın, kardeşlerin ve Dimeşk'teki ihtiyar annenin aleyhine olacak.